O çocukları
Yok abla, ben daha düzgün bakıyorum Allah'a şükür.
sırf orada o kameramanımızı ve muhabirimizi sırf sen bakalım ne yapıyorsun diye tutuyoruz. Sen bunu farkındasın tabii de.
Abla Zeynep Hanım'ın yanında kaldığı süreçte ana şu an benim yanımda daha mutlular, daha sevinçliler.
Ne gibi mahvetmişler?
Ayrıca dış kapının dış mandalını Ayça Hanım'a anne dedirttiriyorlar. Anne dedirttirmeye hakları yok. 9 ay karnımda ben taşıdım, ben anneleriyim onların. O dış kapının dış mandalı.
Sen çocuklarına sorsaydın bir çocuk istemediği...
Parasını yiyecek, Ali atacak.
Ayşe, bir çocuk istemediği bir şeyi yapmaz, içinden gelmiştir anne demiştir.
Efendim abla?
Niye tembihlesinler?
Yok abla, onlar dedirttiriyor bilerek.
Belki de Ayça Hanım o kadar ilgilendi ki çocuklar öyle dedi. Olamaz mı?
Yok abla, Ayça Hanım yanına bile götürmemiş hanımefendi evine. Buraya bile el öpmeye gelmemişler. Ayrıca evlilik yok. Evlilik cüzdanı bile yok ortada. Yalan, uyu. Plan.
Ya yalansa yalan, neticede evlenecek adam. Nişanını taktı. Kendine göre evlendim diyorsun.
Bence abla olmayacak. İçimden bir ses diyor, o evlilik olmayacak.
Senin içinden ne sesler geliyor Ayşe? Ne sesler ne sesler. Zeynep Hanımcığım, söylediklerini duydun mu Ayşe'nin Zeynep Hanım?
Duydum, duydum Seda Hanım. Kendi kendine konuşsun otursun.
Çocuklara zorla Ayça Hanım'ı annemi dedirtiyorsunuz.
Hayır biz demedik asla, kendileri dedi anne dedi Seda Hanım. Biz hiç anne filan demedik. Hayır Seda Hanım biz demedik, kendileri dedi. Ben abla dedim, onlar anne dediler. Biz dedirmedik.
Ayşe duydun mu?
Yok abla, abla duyuyorum ben, Zeynep Hanım yalan söylüyor.
Sen yalan söylüyorsun, ben niye yalan söyleyeceğim?
Abla
Vallahi Seda Hanım o kamera var diye ilgileniyor. Eğer kamera olmasın ilgilenmez o çocuklarla, ilgilenmez.
ayrıca kocası.
İlgilenmez o çocuklarla.
Yalan söyleme Zeynep Hanım.
Ha.
Şimdi konuş Ayşe.
Hiç de bile sen Ayça'ya söyle o lafları. Ayrıca kocan Ayça'yı istemeye bile gitmemiş Zeynep Hanım. Oğlunla kavgalılarmış. Evden kovmuşsun kocanı.
Kim kavgalıymış Ayşe?
Seni de istemeye gelmedi, seni de istemeye gelmedi.
Ali ile babası.
Seni de istemeye gelmedik diyor Zeynep Hanım.
İşte oğlum babasını kabullenemiyor. Senin ağzınla hareket ediyor işte. Baba yerine koymuyorlar. Bekarken falan ta kaç ile çalışmaya gitmiş. Babasıyla kavga etmiş.
Kim?
Kim Ayşe?
Ayrıca kocaman adamı köye gönderiyordun rahmetli annesine bakmaya. Kayınvalidene bakmadım ben.
Bu Ayşe ay oturduğu yerden her şeyden haberi var ya da atıyor, anlamadım ya. Bir kadın bu kadar nasıl araştırabilir ya? Nerede elin olabilir? Nereden bilebilirsin sen Ali'nin nişanlandığı kadınla Ali'nin babasının kavgalı olduğunu nasıl bilirsin ya? Bu nasıl bir el kol uzunluğu? Nedir bu kadın? Ben kimle muhatabım anlamadım ya. Korkuyorum bundan. Telefonda Ali var. Ali.
İyi yayınlar ablacığım.
Teşekkür ederim. Ali gerçekten babanla tartışmalı mısın?
Hayır.
Ayşe diyor ki babasıyla kavgalı olduğu için babası istemeye gitmedi Ayşe'yi diyor.
Yalan ablacığım, yalan yalan. Ablacığım ben şimdi şunu söylemek istiyorum sana.
Evet.
Dün sen ne söz vermişti sana abla?
Söz verdi bana çocukları sosyal medyadan uzak tutacağım diye.
Aydoğan Bey'e attım ben abla. Dün yayından sonra girdi yine abla.
Ayşe
Hayır abla yalan söylüyor. Yalan
atmış.
Ablacığım Aydoğan Bey'e attım, kurban olayım ablam, bir de bakın ona ya.
söylüyor abla.
Ben Aydoğan Bey'e attım. Aydoğan Bey'e sorun o zaman abla.
Abla yalan söylüyor.
Aydoğan Bey'e sorun.
Yok kardeşim al sen çocuklarını, tamam ben karar verdim.
Bak ablacığım yani ben Aydoğan Bey'e attım ablacığım ya.
Al. Yok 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 yok. Yok. Bu Ayşe düzelmez. Kız ben sana demedim mi bak en tehlikeli benim, alırım o çocukları diye.
Yok abla Abla Ali yalan uyduruyor.
Atmış Aydoğan abiye, görüntüyü atmış.
<laughs> Abla ben attım, niye yalan söyleyeyim ablam, yapmayın ya.
Yok abla Ali yalan uyduruyor. Beyefendi abla yalan söylüyor.
Al işte.
Yemin ederim abla. Abla Emre abi yanımdaydı dün abla, biz alışverişe gittik. Alışverişten önce parka gittik, çocuklarımı aldım. Yalan abla, sosyal medyaya girmedim bile abla. Emre abi şahit yanımdaydı, yalan.
Bir dakika.
Girmedim abla, yalan.
Bak vallahi abla bak ben dünkü bak ben bak sana şunu söyleyeyim Seda abla.
Heh, bir dakika bekle Ayşe, sen de bekle.
Hayır yok.
Baktınız mı? Ayşe dur. Ali'nin attığı görüntüyü ve bilgiyi kontrol ediyorlar arkadaşlarım. Eğer doğruysa Ayşe gerçekten sen o çocukları orada ziyan etme. Ver şu adama ya. Ver babalarına. Senin derdin çocuk bocuk değil.
Yok abla ben ziyan etmiyorum abla, yalan. Önceki kayıt o abla. Abla yalan söylüyor.
Hayır önce değil abla, dün girdi abla bak dün girdi.
Dün ben okul çıkışı parka gittik.
Bak onu da ispatlarım abla. Bak onu da ispatlarım.
Bir dakika. Bir dakika bakıyorum. Ben de çok anlamam da sen bana anlat.
TikTok yayını, Ayşe'nin yazdığı yorum.
Dün mü girmiş? Bak onu kontrol edebiliyor musun?
Hı hı, evet Ali atmış.
Ben anlamadığım için.
Hı hı, dün akşam 8'de.
E girmişsin Ayşe.
Devam.
Girmişsin. Kadına da iftira. Aa! Sen neden Kocaeli'ndeki kadına iftira atıyorsun? Ayşe sen nasıl bir şeysin ya?
Gördün mü ablacığım, yalan diyor işte bak, ispatlıyorum.
Abla Kocaeli'ndeki kadını.
Ama bu kadın yalandan vazgeçmiyor Ali.
Abla o zaman Ali de abla Kocaeli'ndeki kişiyle komple kuruyor Ali bana, Ali Bey.
Ben kimsenin komple kurmuyorum ablacığım.
Ayşe sana yazıklar olsun Ayşe. Senin eski kayınvaliden doğru söylüyor. Bu düzelmez Seda Hanım diyor.
Seda abla ben senden sadece ricam, çocuklarımı bana alır mısın abla bak bu zamana kadar senden bir şey istemedim. Şimdi istiyorum. O çocuklara bana verir misin abla?
Bence de. Bu çocuklar sende olmalı. Bu ne diyor ya?
Gören abla bak ne yapacağını şaşırıyor ablacığım, ne yapacağını şaşırıyor.
Şaşırmış bu, şaşırmış. Hakikaten şaşırmış. Ne diyeceğim?
Bak Seda abla sen o kamerayı çek oradan, yine aynısı olacak Ayşe, gör bak.
Ay Ali ben sana bir şey...
İstersen bir dene. Bak istersen gibi dene.
Vallahi ben de ne yapacağımı şaşırdım Ali. Tepesine kameraman, muhabir diktim ki biraz düzelsin, çocuklarıyla vakit geçirsin.
Ablacığım o zaman...
Çocuklar anneye özlem vardı, onu gidersinler. Ama yok Ayşe, bütün güvenimi sarstın sen benim.
Yok abla, vallahi ben daha iyi bakıyorum. Abla Ali yalan söylüyor.
Yemin etme be, yemin etme.
Ali Bey ben daha iyi bakıyorum. Kes çeneni.
Ya ben sağa solu karıştırma bak.
Kızına sahip çık özellikle.
Yok Ali, gerçekten sana hak veriyorum, çocuklar sende olmalı. Hak veriyorum artık. Yazık. Bu Ayşe'yi düzeltemeyeceğiz. Bak buradan yolladık. Doğru söylüyorsun Şadıman. Kafa düzelmedikçe, beyin düzelmedikçe ve buraya Zeynep Hanım'ın ilk geldiği, Zeynep Hanım da hatta mı? Zeynep Hanım'ın ilk geldiği zamanı hatırlıyorum da ne aşkı ne sevgisi Seda Hanım, takıntılı bu. Ayşe'nin gerçekten Ali'ye takıntılı olduğunu anladım. Ki Ayşe'nin annesi Emine Hanım da bunu kabul etti. Ettiler yani. Şimdi Emine Hanım ve Arif abi de benim hatırıma o çocukları o evde tutuyorlar. Ali farkında mısın?
Ablacığım bak daha ben dünkü video çekmişler de ben sizi salmam diyor. Yalan abla, hepsi yalan.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Eğer ben o çocukları alayım, hani sen eşya dedin ya, o eşyaları hemen satarlar abla onlar.
Evet.
Ben biliyorum, yaparlar.
Aa, olmaz.
Bak sen gönder, benim adım Ali ise onu yapacaklar abla. Bak söylüyorum bunu. Yapacaklar.
Satmam.
Ben bir ölmeyeceğim günü bilmiyorum abla.
Satmam abla. Abla yapmam öyle bir şey, Allah korusun.
E yaptınız daha önce, sattınız.
Abla Ali şu an çekemiyor Ali Bey. Eşyalar bana gelecek ya, çocuklarım benim yanımda tamamen kalacak ya.
Ya benim eşyam bugün gelecek, gelecek.
O yüzden çekemiyor Ali Bey. Abla. Abla sıkı durun, hepinize ben bir şey söyleyeceğim. Dün beni bir yerden aradılar abla, bir numara aradı.
He. He, dur anlatsın.
Abla söyleyebilir miyim?
Söyle he.
Abla Ali'nin ceza mahkemesi varmış. Ali 6 ay hapis yatacak son dakika. Evlenemeyecek de Ayça Ali'siz kalacak.
Şimdi...
Ali, güleyim mi ağlayayım mı kardeşim ya?
Abla, Çağlar Bey bir oynamaz söyle de orada abla yapacağım bir şey yok.
Abi bu herkesin şaftını kaydırır ya.
Ali Bey, Ayça sensiz kalacak, sen de Ayça'sız kalacaksın. 6 ay cezaevinde kalacaksın, bekle. Bekle sen çocukları al alabiliyorsan. Alamayacaksın benden, bekle.
Seda abla çocuklar istiyorum senden. Ben başka demiyorum.
Ayça'dan bir halt olmaz.
İyi yayınlar ablacığım.
Bence de çocuklar sende olmalı.
Hayır abla vermeyeceğim. Ali Bey vermeyeceğim çocuklarımı.
Bakamıyorsun Ayşe.
Yok abla ben bakıyorum abla, Ali bakamıyor abla. Şu an Ankara'da. O kadının yanında çocuklarımı aramıyor, sormuyor bile. Zeynep Hanım'la ikisi mahvettiler çocuklarımı.
Çocukları mahveden sensin.
Çocuklarım benim yanımda daha mutlular.
Ayşe, çocukları mahveden, doğru dürüst annelik yapamayan sensin.
Efendim abla? Yok abla ben düzgün bakıyorum, güzel bir şekilde uyuyorlardı zaten abla.
Yazık. Ali haklısın. Yani
Yok ben daha iyi bakıyorum abla, Ali bakamıyor.
ben dün dedim ki Ali'ye de bırakmam, o çocukları alır yurda veririm dedim. Belki Ayşe düzelir diye ama gördüm ki bu da olmuyor, işlemedi, bu da işlemedi. Ali gelip çocuklarını alsın. Gerçekten alsın. Yazık. Yazık, o canlı yayınlarda o çocuklar, senin o sosyal medyada biraz önce mesajlarını okudum. Yazıklar olsun ya. O nasıl bir üslup? Nasıl bir kadın? Sen bir annesin be.
Sen nasıl bir şeysin ya? Neden hala diğer kadınlarla uğraşıyorsun? Koca elindeki kadın koca elinde kaldı. Sen biraz gurur yapsana ya. Gerçekten laftan sözden anlamıyor. Kimse laf anlatamıyor bu kadına. Ne ana dinliyor, ne baba dinliyor, ne koca dinlemiş, ne kayınvalide dinlemiş, ne kayınpeder dinlemiş. Kimseyi dinlemiyorsun, laftan anlamıyorsun. Ne anneliğini doğru dürüst yapabiliyorsun, ne kadınlığını doğru, doğru dürüst yapabilmişsin, ne ev kadını olmuşsun, ne çalışan kadın, hiçbir şey olmamışsın sen ya. Derdin sosyal medya. Kim nerede ne yapıyor?
Abla Ali de rahat durmuyor.